Kung Fu'dan sonra şimdi de Wushu. 5000 yıllık Çin tarihinde ortaya çıkan bir savaş sanatı Wushu. Türkiye'de adı çok duyulmasa da yıllar önce federasyonu kuruldu. İstanbul'da da Sancaktepe Belediyesi'nin altyapısından şampiyon sporcular yetişiyor.
Tek vuruş, tek dokunma, tek yumruk, tek tekme. Hepsinin toplandığı bir uzak doğu sporu Wushu.
Go dediğimiz çengel duruşları var. Çengel duruşları var. Go dediğimiz. Bu şu Çin savaş sanatları. Bu savaş şu sanat demek. Şu anda tamamen biliyorsunuz ayağının bir tanesi yukarıda. Hem güçlü olduğunu gösteriyor, hem denge olduğunu gösteriyor. Evet. Halkımız bunu kung fu olarak bildiği için wushu dediği zaman o ne diyor yani. Daha çok esnekliğin, zerafetin, dengenin olduğu bir branş.
Türkiye'de adı pek duyulmasa da Wushu'nun federasyonu bile var.
Çapraz duruşu var. Evet. Tamamen Zopen bu dediğimiz oturarak duruşları var.
Sancaktepe Belediyesi de yaptığı çalışmalarla şampiyon Wushu'cular yetiştiriyor.
Uzak Doğu sporları bizim insanlarımızın genel karakterine de genlerine de uygun düşen bir spor dalı. Çok hareketli. Bizim yaz sporları kapsamında şu anda 2376 tane öğrencimiz var. Burada çoğunluğu olarak uzak doğu sporcularımız var. Judo, tekvando, wushu, kickbox gibi.
Görsek kılıç deriz kesin de. Ne bunun adı bir daha söyleyeyim.
Jian.
Kölelik döneminde ortaya çıkan Wushu'da Jian denilen kılıçlar kullanılıyor.
Bunu kullanmak öncelikle çok hız isteyen bir şey, incelik isteyen bir iş. Yani çok çalışmak gerekiyor. Çünkü kıvırabilmek çok zor.
Avrupa şampiyonu Yasemin Akbulut, Wushu'da başarıdan başarıya koşuyor.
Çok zor bir spor yapıyoruz. O yüzden yani Avrupa'da derece yapmak gerçekten zor Wushu'da. Çünkü çok kalabalık sayı olarak. Rakipleri...
Karşına rakipler Çinli falan oldu mu hiç?
Çinli oldu. <laughs>
Yukarı olan tekmeleri var. Ondan sonra Vay Bay Tui var. Lıhı Tui dediğimiz dıştan içeri olanlar var.
Sancaktepe Belediyesi'nin spor tesislerinde yetişen sporcuların hedefi gelecekte daha çok madalya kazanmak.